Selamlar. Ee, şimdi başlayacağım Project Pan projesi için seçtiğim ürünleri göstereceğim. Yaklaşık dört tane falan cilt bakım ürünü seçtim. altı tane de makyaj malzemesi seçtim. Öncelikle e, Fruida'nın böyle bir tane el kremi var elimde. Bunu işte Watsons'tan almıştım. E, aslında kokusu çok güzel bir ürün. Yapısı da gayet güzel bir ürün. E, ama başka el kremleri var. Bir de işte araya yaz girince falan hani kullanmadım kaldı. Ee, onun dışında evde de başka el kremlerim var. O yüzden hani bunu bir an önce bitirip diğer el kremlerini de kullanmaya başlamak istiyorum. Ee, hepsini aynı anda kullanınca hiçbiri bitmiyor. Ondan sonra e, bir tane bu Migros'un markası Like Me'nin siyah temizleme, siyah nokta temizleme bantları var. E, altılı bir paket ama ben içinde iki tane benim kalmış. Onları da kullanıp bitirmek istiyorum. Çok çok da büyük faydası olan bir şey değil ama bir ara çok ihtiyacını hissedip almışım yani. Daha sonra e, Yves Rocher'in bir tane yüz maskesi var. Bu yanlış hatırlamıyorsam gece sürülüyor, temizlenmiyor. Ondan sonra sabah da yıkanmasına da gerek yok galiba. E, pek yani maskede genelde kil maske kullanma alışkanlığım olduğu için elim buna gitmiyor. E, o yüzden ama kil maske de bendeki kocaman bir paket olduğu için hani onu Project Pan'e dahil etsem işte bir yıl falan kullanmam gerekir. O yüzden bunu kullanmaya başlamak istedim. Zaten küçük bir paket. E, durup durmasın, bitsin yani. Sonra bir de e, son cilt bakım ürünü olan elimde böyle Otacı'nın gül suyu spreyi var. E, ya bunun da açıkçası çok bir kullanım alanını bulamadığım için hani duruyor. Böyle bunu sıkıp serinleyecek miyim, makyaj üstüne mi sıkacağım falan gibi bir yolunu deneyip bulup kullanacağım. E, içinde var yani yarıdan fazla var gibi düşünebilirsiniz. Sonra makyaj ürünlerine geldiğim zaman zamanında çok çok hevesle aldığım e, Golden Rose'un böyle bir highlighter kalemi var. E, Nude Look diye geçiyor. Benimkisi daha böyle beyazdan ziyade ten rengine yakın bir renk. Böyle e, ışıltısı olan bir kalem. E, bunu ben açıkçası bir arkadaşımda görmüştüm. E, yani göz makyajı yapmıştı ve dedim ki hani ne kullanıyorsun? Çok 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 yakışmış sana demiştim ve bunu söylemişti ve ben e, hani deli gibi arayıp bulmuştum. E, ama hayal ettiğim gibi olmadı. E, bunu işte pek yani zaten yanak bölgesine sürmek için çok uygun değil. Çünkü hani e, kalem olduğu için küçük küçük uygulandığı için hani sonra dağıtması falan filan açısından da açıkçası göz pınarlarına uygulamak için daha çok tercih ediyorum. Ama küçük miktar kullandığım için çok da bir ilerleme e, olmuyor yani. Ama bakacağız. Sonrasında e, şöyle bir far paleti var. Far paleti denir mi bilmiyorum. Çünkü hepsi bir arada ama üç renk şeklinde. Bu e, Rossmann'ın Altere markasının mavili renkleri olan far paleti. Yani açıkçası buna da ben geçen yıl bu işte e, ne deniyordu ona? Hani böyle Rus stili makyaj işte e, hatta Katya Lel diye bir şarkıcı var, onun e, Şarkısıyla beraber böyle e, Slav makyajı mıydı yoksa? Öyle bir trend vardı işte. E, böyle beyaz mavi tonlarında farlar kullanıyorlar, işte kürklü şapkalar falan filan. E, o zaman çok heves edip almıştım. O zaman hiç kullanmadım. Ama şimdi kullanmaya başladım. Hatta yani sadece mavi renk e, far kalem falan kullanıyorum bu aralar. Yalnız bunun sorunu neredeyse hiç pigmentasyonu olmaması. Yani hani bunu sürüyorum, bir gölge gibi falan oluyor. O yüzden işte hani kalemle, hatta üstüne e, ışıltılı kalem farla destekleyerek falan kullanıyorum. E, ama hani sürekli kullandığım için hızlı ilerlerim diye düşünüyorum. Hani bundan sonra alırsam daha pigmenti yüksek olduğundan emin olduğum şekilde mavi far kullanmak isterim. Sonrasında aslında benim bu Project Pan'e hani ben gayri resmi olarak kendi çapımda bu ürünle başlamıştım. Hani bununla beraber bir iki ürün daha böyle hani düzenli ve sadece o, o kategoride o spesifik ürünü kullanarak ilerliyordum ama hani asla bu far, hani pen gördükten şey far demişim. Allık pen gördükten sonra asla ilerlemedi ve hani bir yıl falan olmuştur. Böyle köşelerinde kaldı. Bu Wet n Wild'ın e, Bed of Roses, yani gül bahçesi, gül tarhı gibi çevirebiliriz belki. E, sürekli bunu fırçayla alıyorum, sürüyorum ama kendi kendini yeniliyor. E, o yüzden bitmiyor bence. E, yani bu Project Pan'in ilhamı bu ürün benim için. E, bir de allık olarak aslında iki tane allık seçtim. Çünkü e, bazen ben mesela evde makyaj yapıp çıkıyorum. E, bazen de dışarıda makyaj tazeliyorum ama hani evdeki ürünü yanıma atıp onu da dışarı götürüp tazelemek yerine ya da hani ayrı bir ürün taşıyorum. Ee, bazen de evde yapmıyorum. İşte yolda giderken falan yapıyorum. O yüzden ikinci bir allık olarak bu e, Pastel'in Show serisinden e, bir allık seçtim. Bu da şey güzel. Bu allıkları ben çok seviyorum. Yazın falan, falan da çok severek kullanıyorum. Ama bazı renklerinde böyle renk vermesi için bol bol sürmek gerekiyor. Ama daha böyle kırmızı tonlu olan bir rengi var. Bir de bu bendeki fuşya gibi görünen elli altı numaraymış. Bu çok az uygulamayla da renk verip hani kolayca dağıldığı için çok az kullanılıyor. O yüzden bitmiyor. Ee, büyük ihtimalle hani bunu bitirdikten sonra bunu asıl allığım olarak kullanmaya devam edeceğim ama ikisini de eş zamanlı olarak kullanıyor olacağım. Aynı şekilde son olarak dudak ürünlerinde e, iki tane ürünüm var. Ya evde genelde balm üzerine ruj kullanıyorum. E, birkaç tane elimde balm var ama e, en eski ve en çok kullandığım Nivea'nın bu kirazlı olanı çok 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 az kaldı. Yani gerçekten bu kadar kaldı. E, bunun üstüne ruj uygulayıp çıkıyorum. Ama aynı zamanda dışarıda da ruj tazelediğim için yanımda bu Flormar'ın Sheer Up serisinden e, bu Daring Whisper rengini taşıyorum.
Bunda aslında bayağı ürün var. Bunu seçmemin sebebi bu ürünleri, yani bayağı da yokmuş da, e, yani Sheer Up serisini ben çok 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 severek kullandım. O yüzden e, yani uygulaması da çok rahat dışarıda. Hani kendisi böyle nispeten daha yağlı bir yapısı olduğu için işte hani balm olmadan da kayarak sürülüyor. E, bu ürünü zaten seviyorum ve kullanıyorum diye seçtim. Hani büyük ihtimalle e, hemen bitmez ama eninde sonunda en çok biten ürünlerden bir tanesi bu olacak diye bunu seçmiş oldum. E, iki hafta sonra ya da bir ay sonra update olarak hani nerede ne kadar ilerledim diye bir tekrar görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.